Merhaba arkadaşlar, bugün size alıp okulda verilen sıradan bir ödevin nasıl akıl almaz bir maceraya dönüştüğünü anlatan bir hikayenin tam ortasına götüreceğiz. Hazırsanız Atatürk'ü ve Kurtuluş Savaşı'nı bir öğrencinin gözünden bambaşka bir şekilde yeniden yaşamaya başlayalım. Ah, şu tarih ödevleri. Bu soru hepimize çok tanıdık geliyor, değil mi? Hoca konuyu verir ve o ilk an, o boş sayfa. İnsan düşünür, nereden başlasam şimdi? İnternetten mi, kitaplardan mı, yoksa dedeme nineme mi sorsam? İşte bizim kahramanımızın da yolculuğu tam olarak bu soruyla başlıyor. Kahramanımızın adı Barış ve ödevi Atatürk'ün İstanbul'dan Samsun'a o tarihi yolculuğunu anlatmak. Barış da eminim çoğumuzun yapacağı gibi hemen bilgisayarının başına oturuyor. Ama bilmediği bir şey var. Bu basit internet araması onu sıradan bir ödevden çok daha ötesine, tarihin ta kendisine götürecek. Bakın, Barış sadece kopyala yapıştır peşinde değil, ödevine ruh katacak, onu farklı kılacak o tek bir kareyi arıyor. İşte bu merakı, bu özeni, onu hiç beklemediği bir kapıya, bütün hikayeyi başlatacak o sihirli ana yönlendiriyor. Ve işte o kapı. Karşısına çıkan sitenin adına bakın. Atatürk'ü Yaşamak. Ve tam ortasında yanıp sönen o yazı. Buraya tıkla, sen de Atatürk'le yaşa. Bu bir linkten çok daha fazlası. Adeta bir meydan okuma, bir davet. Düşünsenize, Barış'ın yerinde olsanız o yazıya tıklamaz mıydınız? Ve krek! İşte o an her şey değişiyor. Ekranda beliren o ışık, Barış'ı odasından, bilgisayarının başından alıp yüz yıl öncesine, tarihin en kritik anlarından birine, doğrudan Mustafa Kemal Paşa'nın yanına bırakıyor. Artık ödevini yazmayacak, ödevini bizzat yaşayacak. Bir anda Barış'ın dünyası tamamen değişiyor. Gözünü açtığında takvimler on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuza sayılı günler kaldığını gösteriyor. Mekan, Şişli'deki o tarihi pembe ev. Ve en tuhafı ne biliyor musunuz? Kendi kıyafetleri yerine üzerinde bir subay üniforması var. Yanında duran kişi ise ödevinin konusu olan Mustafa Kemal Paşa'nın ta kendisi. O evden çıkıp bir faytonla Rıhtıma, Bandırma vapuruna doğru ilerlerken hikayenin en can alıcı kısmı, yani asıl ders başlıyor. Bu yolculuk sadece bir yerden bir yere gitmek değil. Bu, tarihin bizzat kendisinden alınan bir ders. Ve bu derste ilginç bir tezat var. Adı Barış olan bir çocuk bir savaş başlatmak için yola çıkıyor. Ve Mustafa Kemal Paşa'nın Barış'a söylediği ilk cümlelerden biri onun adıyla ilgili. Düşünebiliyor musunuz? Bir ülkenin kaderini değiştirecek bir savaşı başlatmak üzere yola çıkan bir komutan, nihai hedefin her zaman barış olduğunu söylüyor. İşte bu, onun vizyonunu, ileri görüşlülüğüne daha ilk andan ortaya koyuyor. Aslında ortada bir çelişki var gibi görünüyor, değil mi? Gerçek şu ki vatan işgal altında ve savaşmak kaçınılmaz bir zorunluluk. Ama asıl amaç, yani nihai hedef, bu savaş kazanıldıktan sonra kalıcı bir barış ortamı yaratmak. Yani savaş, barışa ulaşmak için katlanılması gereken zorunlu bir yol.
Peki tüm bu zorunluluğun temelinde ne yatıyor? İşte bu tek kelime, işgal. Yani bir toprağın, bir ülkenin başka bir güç tarafından zorla ele geçirilmesi. Kurtuluş Savaşı'nı başlatan ateşin fitili tam olarak buydu. Yolculuk daha başlar başlamaz tehlike kendini gösteriyor. Aldıkları bir istihbarata göre İngilizler bindikleri o küçük Bandırma vapurunu Karadeniz'in ortasında batırmayı planlıyor. Bu, daha ilk adımda nasıl bir ölüm riskini göze aldıklarının en somut kanıtı. İşte bu söz. Bu söz, o kararlılığın, o inancın adeta bir özeti. Mustafa Kemal için düşmanın elinde esir olmaktansa vatan uğruna denizin dibini boylamak çok daha onurlu bir seçenek. Bu cümle bir milletin kaderini değiştirecek o sarsılmaz iradenin ilanıdır aslında. Yolculukta tansiyon yükseliyor. Bir düşman gemisi Bandırma vapurunun önünü kesiyor ve durduruyor. Amaçları arama yapmak. Aradıkları şey belli, sandıklar dolusu silah ve cephane. Ama bulacakları şey aradıklarından çok daha güçlü, çok daha farklı olacak. Askerler vapuru didik didik arıyorlar ama tek bir silah bile bulamıyorlar. Neden peki? Çünkü o vapurda taşınan asıl güç sandıklarda saklı değildi. Peki neredeydi o zaman? Ve işte o tarihi cevap geliyor. Bu cümle Kurtuluş Savaşı'nın bütün ruhunu tek başına özetliyor. Mustafa Kemal'in ve arkadaşlarının en büyük silahı demir ve barut değil, kalplerindeki bağımsızlık ideali ve zafere olan sarsılmaz inançlarıydı. Peki nedir bu ideal ve inanç? Hani sınavlarda da çıkar ya, açıklayınız diye. Aslında çok basit. Bu, esareti reddedip bağımsız yaşayacağım deme arzusudur. Bu, kendi milletinin gücüne sonuna kadar inanmaktır. Özgür bir gelecek hayali kurmak ve bu hayal uğruna ölümü bile göze almaktır. İdeal kelimesini de bir netleştirelim. İdeal, yani bir diğer adıyla ülkü, ulaşmak istediğin en yüce hedeftir. İşte o günlerdeki en büyük ideal de tam bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti kurmaktı. Ve bu ideal, inanın, en modern silahlardan bile çok daha etkiliydi. Barış'ın zaman yolculuğu sona ererken asıl yolculuk şimdi bizim için başlıyor. Çünkü bu hikaye sadece geçmişi anlatan bir masal değil, aynı zamanda geleceğe ışık tutan bir ilham kaynağı. Peki biz bu yolculuktan kendimize hangi dersleri çıkaracağız? Hadi bir anlığına gözlerinizi kapatın ve düşünün. Tarihin o anındasınız, o vapurdasınız. Yanınızda Mustafa Kemal Atatürk var. Ona tek bir soru sorma hakkınız olsaydı bu ne olurdu? Belki de bu soruya vereceğimiz cevap bizim için neyin önemli olduğunu en iyi anlatan şeydir. Hikayenin en önemli mesajlarından biri de işte bu. Atatürk'e göre düşmanı yurttan atmak işin sadece ilk adımıydı. Asıl ve en zorlu savaş zaferden sonra başlayacaktı. Cehalete karşı verilecek bir bilgi savaşı, geri kalmışlığa karşı verilecek bir ilerleme savaşı. Ve bu savaş bugün hala devam ediyor.
İşte bu soru bütün hikayeyi bugüne, tam da size getiriyor. Madem asıl savaş bilgiyle, bilimle, ilerlemeyle oluyor, o zaman sizin kişisel savaşınız, sizin idealiniz ne? Hangi alanda mücadele ederek hem kendinizi hem de ülkenizi daha ileriye taşımak istersiniz?
Ve kapanışı Barış'ın macerasından ve bizim bu anlatıdan çıkaracağımız en temel dersle Atatürk'ün bu ölümsüz sözüyle yapalım. Hayattaki gerçek yol göstericimiz bilimdir, fendir. Unutmayın, o gün taşınan ideal ve inanç bugün bizim omuzlarımızda. Bizim savaşımız şimdi başlıyor. Dinlediğiniz için teşekkürler.